Herkese merhaba. Yürümeye elverişli bir yolun üzerindeyiz. Ve tabii ki çevresi yemyeşil ağaçlarla, ormanla kaplı bir yoldayız. Sol tarafımız yapraklı, yemyeşil zümrüt. Sağımıza baktığımızda da henüz tomurcuk halindeki meşeleri görüyoruz. Çok değil, 2 hafta sonra onlar da yeşermiş olacak. Bulunduğumuz yer Geçitağzı Kula yolu. Kırklareli. Günlerden 29 Nisan. Yıl 2025. Yol buradan Kula'ya devam ediyor. Yaklaşık 4-5 kilometre sonra Kula'ya varmış oluyoruz ilerlediğimizde. Daha da devam etmek istersek oradan Kocayazı'ya doğru devam edebiliriz. Kocayazı'dan Kofçaz'a ve oradan da Kırklareli'ne. Ya da Kocayazı'dan ilerlerken biz Ahmetler, Topçulara, Karaabalara, Ahlatlı'ya doğru devam eden yola doğru girersek, o yola girip oradan ilerlersek adı geçen köylerimize varmış olacağız. Hala duramıyorsak, Karaabalara vardığımızda hala biz ilerlemeyi düşünüyorsak, bunu istiyorsak oradan da Çağla köyümüze devam edebiliriz. Ve oradan Dereköy'e. Peki bu kadar uzun yolu gidip de ne elde edebiliriz? Şu harika görünümler, harika manzaraları, harika deneyimleri yaşamış oluruz. Yemyeşil ormanları ve Ahmetler'den geçerken özellikle çok geniş alana yayılmış dümdüz tarlaları ve tabii ki farklı özelliklerde ormanları görmüş oluruz.
Doğa severler için bu güzel bir imkan. Oradan ne kadar sık geçerseniz geçin, doğa eğer sizin birazcık ilginizi çekiyorsa bir kez daha oradan gelip geçmeyi arzu edersiniz. O kadar yani. Bu araçla devam etmek isteyenler için böyle. Peki biz yürümek istiyoruz diye düşünenleri neler bekliyor olur? Hayır, o kadar yolu yürüyerek geçmek çok zor. Çok az kişinin yapabileceği bir şey. Ya da uzun bir program gerekir. Henüz Hıdrellez'e ulaşamadık. Yani baharın, bahar diyeceğimiz kısmına tam olarak varamadık. Bir haftamız var neredeyse. Ancak ortalık görsel anlamda yeterince bahar. Buradan devam ediyoruz. Burası Kartaltepe. Olağanüstü bir yer. Şimdi ben yol üzerinden devam ediyorum ama eğer siz bir grup olarak buraya gelirseniz ve şöyle sağa doğru dönüp Kartaltepe'ye zirveden bakmak istiyorsanız onu da ayrıca yapabilirsiniz. Doğrusu o gerçekten heyecan verici bir deneyim olacaktır. Baktığımız yer, görmekte olduğumuz yer ve devamı Karayokuş olarak adlandırılan bölge. Orası olağanüstü. Ben dağda yürümek isterim ve şu doğayı iliklerime kadar hissetmek isterim diyenler için orada da harika yürüyüş imkanları var. Olağanüstü yürüyüş imkanları var. Buraları iyi bilenlerseniz eğer, bu anlattıklarım sizin açınızdan yeni şeyler değildir zaten. Nasıl olacağını biliyorsunuz. Ancak bu çevrede yaşamıyorsanız, buralarda ziyaret amacıyla bulunmak istiyorsanız, aynı tecrübeyi, deneyimi yaşamak için buralardan birisinin mihmandarlığını almanız iyi olur. Rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur. Haydi rüzgarın sesini duyduğunuz diyelim. Size şu görsellikleri de sunayım.
Kayınların yaprakları henüz açtı. Taptazecik. Ve hatırlıyorum da ben çocukluğumda arkadaşlarımızla birlikte bunları bu mevsimde alır, yerdik. Ekşimsi mayhoş bir tadı vardı ve harikaydı. Deneyeyim mi? Denemeyeceğim. Peki, şurada bir bitki var ve harika çiçekleri var. Onu alalım. Yakından çekelim. Bize anlattıklarını anlamaya çalışalım. Şaka yapmıyorum. Odaklanın ve gerçekten bize anlatıp söylemeye çalıştığı bir şeyler var mı diye anlamaya çalışın. Evet. Burada bir kiraz ağacı görüyorum. İlginç bir şey, buradan Kula'ya doğru devam ederken yaklaşık 5 kilometre boyunca yol kenarlarına meyve ağaçlarına rastlıyoruz. Ve özellikle kirazlardan oluşur bu meyveler. Ve tümü de neredeyse yabani. Yani doğal, %100 doğal meyve ağaçları. Olağanüstü tatları var. Burada bir ağaç var. Çiçeği var. Çiçek açmış. Yakından bakacağım. Yakından baktım da daha fazla ilerlemeden yakınlaştırarak bakayım. Tam baharında. Bu bir çalı. Bunun da meyveleri oluyor ancak biz bunları yemiyoruz. Yani ne olduğunu bilmediğimizden. Ancak keçiler bunların filizlerine bayılır. Yok, bayılırdı. Öyleydi. Eskiden de o. Şimdi keçi mi kaldı? Evet. Harika. Harika. Az önce size o çiçeklerle iletişimde olmayı önermiştim ya. Bununla ilgili sadece seyrederek devam edin. Böylece seyredin ve odaklanmaya çalışın diye tavsiye edebilirim. Ve lütfen birkaç dakikada bir derin nefes almayı ihmal etmeyin. Devam edeceğiz. Burası Kartaltepe demiştim ben. Ve Kartaltepe'nin doruğu demiştim. Kartaltepe'nin doruğuna ormanların içinden değil de Kartaltepe'nin doruğuna ağaçların doğrudan arasından değil de işte şu yoldan hareketle yaklaşık 600-700 metre sonra varabilirsiniz. Fırsatım olursa size oradan da görseller iletmeyi düşünüyorum. Bu kez değil ama. Olağanüstülüğünü birlikte yaşayacağız orada. Evet, burası Kartaltepe. Burayı gören herkesin ifadesiyle cennet Kartaltepe. Görselliğini bize sunuyor ve verimliliğini de burada Kula'da yaşayan yurttaşlarımıza. Kartaltepe şu anda çok hayat verici görünüyor. Ancak Kartaltepe'nin eğer altın şirketi başarabilirse, hedeflerine ulaşabilirse sayılı son günlerini bir anlamda biz görmüş oluyoruz. Bilginiz vardır, duymuşsunuzdur. Burada bir altın madeni girişimi var. Burasını toptan, tümden yok etmeye yönelik bir çaba bu. Umarım, dilerim hedeflerine ulaşamazlar. Sağduyu galip gelir, hukukun dediği olur da Kartaltepe bu zulümden kurtulur. Görüyoruz işte, tekrar bu yöne döndük. Burası batı yönü bakmakta olduğumuz yer. Doğrudan ilerlesek, kuş olsak da uçup gitsek, Yaklaşık 7-8 kilometre sonra hop Ahmetlerin meydanına varmış oluruz. Tam buradan ilerlersek, aynı şeyi yaparsak bu sefer Ahlatlı'ya varmış olacağız. Haydi buradan gidelim isterseniz. Açalım kanatlarımızı ve harika manzaralar eşliğinde Karaabalar'a doğru ilerleyelim. Bir o kadar kilometre gidince de Karaabalar'a varmış olacağız. Döndük kuzeye doğru. Tam karşımızda böyle ilerlediğimizde de Çağlayık var. Bir kuş olarak gidersek evet, güzel manzaralar eşliğinde yine 7-8 kilometre sonra Çağlayık'a varmış olacağız. Peki ya yürüyerek gitmek istersek? Vallahi o emsalsiz bir deneyim olur. Çok zorlanmadan, dere tepe, düşüp kalkmadan gayet rahat bir şekilde ilerleyerek Dolapdere bölgesinden ve Dolapdere suyunu da geçerek Çağla'ya varırız. Tabii ki yorulmuş olacağız ancak üzerimizde stres adına ne varsa biz tümünü geçtiğimiz yollarda bırakmış olacağız. Ormanı biraz seyrek görüyor olabilirsiniz. Bu orman işletmesinin yaptığı bir çalışmanın sonucu. Daha kaliteli ormanlar için bu çalışmayı yapıyorlar. Yurt ekonomisine katkı oluşturmaya çalışıyorlar. Ve tabii ki burada yaşamakta olan köylülerimize. Durum böyle. Hava bugün parçalı bulutlu. Isı 11 derece dolayında. Rüzgar kuzeyden oldukça etkili esiyor. Poyraz günü bugün. Poyraz dediniz mi burada şöyle bir durun. Burada kışın poyraz demek, buz gibi hava demek. Burada yazın poyraz demekse hayat öpücüğü demek, yayla demek.
Sözü toparlarsak değerli dostlar, bu yoldan biz Kula'ya doğru ilerleyebiliriz. Bu yolun 1,5 kilometre sonra sağa doğru devam edersek dönüp yürüyerek Dolapdere akarsuyumuza varabiliriz. Tepe boyunca gidersek ve biz gideriz dersek Çağlayık köyümüze varabiliriz. Yolu takip ederek, şoseyi takip ederek gidersek de Kula'mıza vararız. Kula'yı tavsiye ederim herkese. Bu mevsimde özellikle Kula'yı görmeyi tavsiye ederim. Kula güzel bir yer. Kula tam ziyaret vaktinde ve Kula'dan yaklaşık 5-6 kilometre daha devam ederseniz Ayvaaltı piknik alanına ulaşabilirsiniz. Kula'ya kadar yürüyerek gidin. Ancak orada aracınıza binip o yolu daha kolaylıkla da kat edebilir. Ayvaaltı'nda Ayvaaltı kaynağının cömert akışını da seyrederek, şırıltısını dinleyerek, oradaki huzurun sessizliğine kulak vererek güzel bir piknik yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere tekrar.